Efendim merhabalar. Marmara Park bugün nerede? Marmara Park bugün Karaköy'de. Aslında Karaköy deyince biraz da İstanbul demek lazım. Özellikle Kadıköy yakasında oturanlar İstanbul'a geçiyorum dediklerinde soluğu ilk aldıkları yer Karaköy'dür. Karaköy'ün başlangıcından beri aslında bir liman kenti, bir liman köyü ve giderek bir liman ilçesi haline geldiğini görüyoruz. İlçe diyorum çünkü zaman içerisinde Beyoğlu'nun büyük Karaköy mü, Eminönü'nün büyük Karaköy mü konuşulmuş tarihçiler arasında. Şimdi Beyoğlu e, ilçesine bağlı bir semt olarak geçiyor ama Karaköy'ü demin de dediğim gibi İstanbul olarak düşünmek gerekiyor. Şöyle kabul edelim, yani içinde Marmara, içinde biraz Ege, içinde biraz Akdeniz'in olduğu küçük bir kasabanın kocaman bir köye dönmüş hali. Bugün size Karaköy'ü anlatacağız. Kısa bir gezi olacak. Yani düşündüğünüzden daha kısa olacak ama o kadar bilgi bombardımanı olacak ki ya Karaköy bunun tamamını içine nasıl sığdırabilmiş diyeceksiniz. Zaten onu anlasaydık Karaköy'ü hakikaten bir bölümde değil belki de beş bin bölümde anlatmak gerekecekti. İstanbul'la özdeşleşmiş kült mekanların olduğunu daha önceki bölümlerde izlemiştik. Belki de onlardan en romantik olanlarından bir tanesi Galata Köprüsü üzerindeyiz. Arka tarafında Eminönü ve biraz daha geriye baktığınızda eski kenti görebiliyorsunuz. Ama Eminönü'nden bu tarafa vardığınız zaman işte Karaköy'e açılan kapının adı burası. Galata Köprüsü. Galata Köprüsü yaklaşık üç yüz dört yüz yıllık bir tarihe sahip. Tam olarak net olarak bilinmiyor çünkü bir ahşap köprü olarak ve dünyanın belki de ilk şamandıralı köprüsü olarak trafik yolunu, deniz trafik yolunu kapatmaması için açılan kapanan özellikle yapılmış. Bu arada köprüden geçiş parası veriyorsunuz. Hani bezirganbaşı hikayesi vardır ya, buranın da bezirganbaşları var. O dönem için bin sekiz yüzlerde yaya olarak geçiyorsanız beş para. Hamal olarak geçiyorsanız on para. Varsa eğer at arabanızla geçiyorsanız biraz daha yüksek para. Hatta bu çekimi yaptığım gün itibariyle ödeme sisteminin bundan yüz küsür sene önce kaldırıldığına denk geliyoruz. O yıl dönümde Galata Köprüsü'nün üzerinde olmak harika bir şey. Şimdi İstanbul'u size uzun uzadıya e, tarihiyle anlatıyoruz ama bazı yerler tarihten çok kendisini şarkılarıyla ya da şiirleriyle anlatabiliyor. Bana Galata Köprüsü'nün resmini çiz derseniz e, arkamdaki balıkçılardan başlarım.
Nereden bakarsanız bakın herkesin bir emeklilik hayalidir olta balıkçılığı. Olta balıkçılığının kesintisiz sürdüğü tek köprünün üzerindeyiz. Marmara'nın balığı bereketli. Tuttuklarının kimini evlerine götürüyorlar, akşam için zilli kırıyorlar, kimini de yakındaki balıkçılara satıyorlar, bir şekilde harçlıklarını çıkartıyorlar. Neresinden bakarsanız bakın değerli bir suyun ve değerli bir köprünün üstündeyiz. Daha değerli yerleri de var tabii ki. Zaten gezimiz de o tarafa doğru. Şimdi abi bunu böyle tutuyoruz abi.
Ha, bak abi bak şimdi böyle açtım.
Heh.
Şimdi aşağı kadar insin bu. Bak burada aya şey var. Ayarı var bunun.
Ayarı var, tamam.
Misir aşağı kadar insin.
Hı hı.
Hafif hafif oynadım mı o tık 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 kendini belirtecek. Yeri ayarlı yani. Aldığımız balıklar da burada işte.
Ne güzel ne çıktı bugün?
İstavrit. İstavrit çıkıyor. Biz satıyoruz, yolumuzu bakıyoruz.
İstavrit. E abi ne çıkıyor mesela günde?
Vallahi iyi çalışırsan yedi sekiz kilo balık alırsın.
Böyle mi? Kurtarıyor mu abi şeyi? Harçlığı çıkartıyor mu? İyi, çok şükür. Çok şükür abi.
Heh, Mesut abimin elindeydi.
<laughs> Vallahi bereketli olduğu söylenir.
Vallahi
Bereketli olduğu söylenir ama dur bakalım. Artık ya nasip demiş. Ben oltayı sahibine bırakıyorum.
Abi ne demek?
Sevgili izleyen, oltayı sahibine bırakalım değil mi? Her, her işin, her işin, her, her işin uzmanı var gördüğünüz gibi. Hepsinden ayrı ayrı ders aldım. Rastgele.
Sağ ol.
Görüşürüz. Karaköy, Boğaz'ın aslında İstanbul'a, Halice, Altın Boynuz, Golden Horn dediğimiz yere giriş kapısı. Kuzey tarafı daha çok imar için, iskan için ayrılmış. Bu tarafında ise birazdan göreceğimiz doklar var. Yani hep bir liman kenti olarak vapurun sesini de duydunuz. Her zaman elde tutulmuş. Aslında binli yıllarda, binli yıllarda bayağı popüler. Burası Cenovalılara bırakılmış. Cenovalılar bir Akdeniz kentine doğru çevirmişler buraya. Sonra bir üçlü görüyoruz. Venedikler, Cenevizler, bir yandan da İspanyollar. Bu üçlü arasında değişen bir liman kenti. Düşünün neler taşınıyor o dönem için. Taşınan şeyleri düşünün. Yüksek ihtimal baharat, yüksek ihtimal işte tekstil vesaire. O bu. Şöyle anlatayım size. Aslında en basit haliyle elimi iki tarafa açtığımda bakın bu taraf birazdan gireceğimiz Necati Bey Caddesi ile Tophane'ye doğru açılıyor. Bu tarafa baktığımız zaman Perşembe Pazarı yoluyla Azapkapı'ya açılıyor. Hemen arka tarafı görüyorsunuz, Eminönü'ne açılan bir kapı. Hemen ön tarafında da Galata Kulesi yolunu izleyerek özellikle e, birazdan da geçeceğiz oradan Bankalar Caddesi ya da eski ismiyle Voyvoda Caddesi üzerinden Galata Kulesi'ne ve Beyoğlu'na doğru açılıyorsunuz. Bu kadar yere açılan bir arterden bahsedince hani damarlarını tek tek tanıtmamak da olmaz. Tanıtacağız ama hep lezzetli olacak. İzninizle şimdi yavaş yavaş Karaköy'e dört adımda nasıl girilir onu göstereceğim. bir, iki, üç, dört. Karaköy'e hoş geldiniz.
Aslında Karaköy deyince neredeyse en genç e, unsurlardan bir tanesinin önündeyiz. En genç tarihi unsurlardan bir tanesi. Karaköy yeraltı geçti. altmış sekiz kolon üzerine doksan bin ton ağırlığı taşıyacak şekilde yapılmış ve içinde o zaman yirmi üç dükkan bulunuyormuş. E şimdi biraz dükkanlar yan yana geldi. Son halini yirmi senedir görmüyorum ama yirmi sene önce buralardan yükselen sesleri çok iyi hatırlıyorum. Şimdi söyleyemeyeceğim sesler. Karaköy yeraltı çarşısı ya da geçidi benim olduğum saatlerde, şu anda yani çekimi yaptığım saatlerde biraz rahat da olsa aslında İstanbul'un en kalabalık geçitlerinden bir tanesidir. Ha, niçin kalabalıktır? Çünkü kurulduğundan bu yana küçük böyle elektronik parçaları, atıyorum teknolojik şeyler e, nedir? Telefonlar vesaireler bilmem ne. Daha da önemlisi e, çeşitli mühendislik okulunda okuyan, elektrik, elektronik okuyan gençlerin e, projeler için bulacakları küçük parçacıklar bu şeyin çarşının içerisinde satılırdı. Ha, çarşı zaman içerisinde kabul edelim ki yüzünü değiştirdi ama hala baktığımız an yine biz elektrik, elektronik eşya ağırlığını görüyoruz. Yüksek ihtimal e, mevcut orijinallerinden daha ucuza satılıyor. Çünkü gideri var. Hızlı bir e, trafiği olduğu için kendi içinde bir keyfi de var. Yukarıda ciddi bir trafik olduğu için İstanbul'un İstanbul olduğu zamanlarda hem sıkışıklığı hem kazaları hem vesaireyi engellemek, bir yandan da alternatif bir çarşı modeli yaratabilmek için e, bana göre bu yeraltı A V M'si yapılmış. İşe yaramış mı, yaramaz mı? Sonuçta Perşembe pazarından giriyorsun, doktorun oradan çıkıyorsun. E bundan güzeli Şam'da kayısı. Karaköy'ün ortasında bir yerdeyim, acep ne tarafa gideyim diye sorarsanız bakın elimin bu tarafıyla size Arap Camii'nin de içinde olduğu Perşembe pazarını gösterebiliyorum. Oraya doğru giderseniz zanaatı öğrenebilirsiniz. Elimin bu tarafını izlerseniz Bankalar Caddesi yoluyla paraya ulaşırsınız. Seçim sizin. Ben şimdilik para yerine zanaatı seçiyorum. Buyursunlar. Eyvallah abi, kolay gelsin. Kentlere ruhunu veren şeyler artık duvar boyamaları. İddia ediyorum eski Karaköy'ü bilmiyorum. Yani benim gençliğimin Karaköy'ünü bilmiyorum ama yeni Karaköy'de herhangi bir boş duvarda grafiti yapılmamış herhangi bir yer bulamazsınız. Bizim güzel grafitici sanatkarlarımız var ve geceleri oraları boyuyorlar. Dediğim gibi dünyanın neresine giderseniz, ister New York, ister Berlin fark etmez. Baktığınız zaman Karaköy'de tüm o kentlerin ruhunu görebilirsiniz. Çünkü her taraf grafiti. Bizde boş yok. Dedim ya, zanaat ve sanat iç içe.
Medeniyet dediğin şeyin göstergelerinden bir tanesi metro. Şimdi hangi ülkeye gidersen git dünyanın ilk metrosunu biz yaptık derler. Oysa ki şöyle arkama baktığımda bir metro tarihi vardır. bin sekiz yüz yetmiş beşten başlar. Bulunduğum yer yani yenilerin deyimiyle füniküler hat. İpli sistemli bir metro. Ama dünyanın en eski metrolarından bir tanesi. Ben Karaköy ucundayım. Nerede bitiyor? Daha yukarıda tünelde son buluyor. Zaten ismini de tünelden alıyor. Tünel semti ismini buradan alıyor. Üstünde bulunduğumuz yer aslında Tersane Caddesi olarak biliniyor. Çünkü tersaneye çıkıyor, Haliç Tersanesi'ne çıkıyor. Ama çarşı pazar karıştı meselesi biraz Perşembe pazarına bağlanır ya. Penç Şembi. Hangi dil diyeceksiniz? Farsça. Beşinci gün anlamına geliyor. Ve ben burada tam bulunduğum yerle, bulunduğum yerle hemen üstümüzdeki Bankalar Caddesi ya da Voyvoda Caddesi arasında kurulan, Perşembeleri kurulan bir pazar var. İsmini de oradan alıyor. Bir gün kentsel dönüşümü yerine getirmek için bir yerlerden başlaması gerekiyor ya kent yöneticilerin. Diyorlar ki biz Perşembe pazarından başlayalım, ıslah edelim orayı. Ne yapıyorlar? Kocaman bir çarşı yapıp Ok Meydanı'na Perşembe pazarı diyorlar. Hırdavatçıların tamamını oraya taşıyacaklar. Pışık olur mu? Sistem burada atıyor. Kalp hala burada. Hatta şöyle bir bakarsanız Galata Hırdavatçılar Çarşısı'nı görüyorsunuz. Ya İstanbul'un bu halini seviyorum. Kendi içinde inatçı, moderniteye açık ama tarihini unutmayan. Civata mı istiyorsun, somun mu? Gel birlikte arayalım. Vallahi normalen böyle modern modern mağazalar vesaire falan açılıyor ya. Bırak yani Türk esnafı işini bilir. Her şeyi bulamadığın her şeye geleceksin. Burada bizzat yerinde arayacaksın. En küçük detaya kadar. Şimdi silikon tabancasını ne yapacağız? Silikon tabancası çok önemli. Hayatımızda çok önemli. Kaç işe yarıyor biliyor musun?
Abi bizi de çekin.
Abi çekelim.
Çek çek. Heh, tamam.
Şimdi Karaköy denince gelmeden olmayacak belki de üç beş camiden bir tanesindeyiz. Arap Camii. Arap Camii biraz çarşının içerisine gizlenmiş, kendisini sanki saklı tutmaya çalışan ve korumaya çalışan bir cami. Aslında bin üç yüz yirmi beş senesinde San Paulo, Aziz Paulo Kilisesi olarak kurulmuş. bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethinden itibaren de ismi Arap Camii olarak değiştirilmiş. İspanya'da Engizisyon'dan kaçan Müslümanların sığındığı bir cami olarak biliniyor. Ama daha da önemlisi hemen şurada gördüğünüz kabirden ve izninizle okuyacağım. Halife Velid bin Abdülmelik Kardeşi Hazreti Mesleme'yi Anadolu'ya büyük bir orduyla gönderir. Mesleme yaptığı cenklerin sonucunda gele gele artık İstanbul'a kadar yükselir ve gelir. Ve orduyu, ordugahı buraya kurar. Arap Camii'nin içerisinde hızlıca ve bolca vakit geçirir. Hızlıca diyorum çünkü çok fazla yaşamaz. Zaten arkamda da Nur İçinde Yatsın kabri bulunuyor. Ve burada yaşadığı zaman dilimi içerisinde başa bir sürü bedbahtlık gelir. Hastalıklar, salgınlar, savaşlar, onlar bunlar. Sorulduğunda Hazreti Mesleme der ki, ya burası Kahırköy. Karaköy'ün bir adının da Kahırköy olduğunu böylece öğrenmiş oluruz. Arap Camii için son bir söz. İstanbul'da kiliseden camiye çevrilen ilk kilisedir. Ve belki de çok az görebilirsiniz, kare yapılı bir minaresi vardır. Geldiğiniz zaman sessiz bir Galata, sessiz bir Karaköy dinlemek isterseniz tam yeri de burasıdır. Hadi bakalım. Fatih'in İstanbul'u fethinden sonra bir nüfus sayımı yapılır ve daha önce daha çok ekalliyete ait olan bu yerlerde, hani işte Latinlere, atıyorum Cenovalılara, İspanyollara, İtalyanlara, Fransızlara ait olan bu yerlerde ağırlıklı olarak Müslüman ahali nüfusunu arttırmıştır. Nüfusun artmasıyla birlikte ticaret devam eder ve ticaret küçük hanlara taşınır. Hanları hatırlıyorsunuz daha önceki gezilerimizden. Bu hanlarda derli toplu küçük atölyelerin toplandığı, işte kendi içinde ihtisaslaşmış dükkan parçalarının bir binada, şimdi apartman, plaza dediğimiz bir binada toplanmış haldir. Ayakta kalanlardan bir tanesi şu arkamda gördüğünüz, şimdilerde otele çevrilmiş ama hani baktığınız zaman yaklaşık olarak anlattığım dönemin ipucunu verecek binadır. Paranın kokusu ister istemez insanı çekiyor. Gelelim bin sekiz yüzlü yıllara, bin yedi yüzlerin sonu bin sekiz yüzlü yıllar. Yavaş yavaş Galata bankerleri dediğimiz sistem oturmaya başlar. Aslında bugünün ne diyelim finans dünyası, bankacılık dünyası. Bankerler ve bankalar birbirine karışır. Ortada bir kapital olunca doğal olarak da o kapitali göstermek için görkemli binalar, görkemli efendim söyleyeyim mimariler ister. İstenen de olmuştur. Bugün Karaköy'ü gezdiğinizde ayakta mimarisiyle kalan o binaların hepsi hemen hemen bu caddede, Voyvoda Caddesi üzerinde toplanmıştır. Voyvoda Caddesi şimdilerdeki ismiyle Bankalar Caddesi'dir ki yani bir caddeye bu isim bu kadar yakışır. Bütün büyük bankaların mutlaka burada kullanılsın kullanılmasın bir şubesi ya da genel merkezi bulunur. Ama buranın en eskisi teslim edersiniz ki Osmanlı Bankası'dır. Osmanlı Bankası bugünlerde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası olarak biliniyor. Ve ben de size bu takdimi tam da onun önünden yapıyorum, iyi mi?
Zamanın birinde Roma kentine gittiğimizde yengenizle birlikte bir Türk çocuğuna denk geldik. Abi aşk çeşmesini gördün mü dedi. E gördüm dedim. E, İspanyol merdivenlerini gördün mü? Hayırdır o nedir diye sordum. Aşk merdiveni derlermiş. Neyse, dolayısıyla kentin merdivenleri kente aynı zamanda ruhunu veren e, ne diyelim küçük elbiselerden bir tanesi. O elbiselerden Kamando elbisesinin üzerindeyim şu anda. Kamando merdivenleri. Rivayet odur ki Salomon Kamando isimli bin sekiz yüzlerde yaşayan bir banker, bir hayli de paralı, çocukları okula Galata Kulesi yolunda rahat gitsin gelsin diye bu merdivenleri yaptırır. Bu merdivenler zaman içerisinde Karaköy'ün en çok fotoğraf çekilen yerlerinden bir tanesi olarak kalır. Dolayısıyla merdiveni çıkmayan aşktan anlamaz. Buyurun birlikte aşk edelim. Ya aslında Karaköy'ün en güzel yerine geldik. Daha doğrusu benim en çok sevdiğim yerlerden bir tanesine. Neredeyse ya Mesut Yar gençliğin her yerde mi geçti? Evet, gençliğim her yerde geçti. İstanbul'un bütün sokaklarını, bütün mahallelerini, bütün caddelerini dolaştım. Ama İstanbul'un rıhtımları bambaşka lezzetler taşır. Onlardan bir tanesi Karaköy İskelesi. Karşıda yaşıyorsa eğer bir insan, Anadolu yakasında ilk ayak basılan yer burası. Şimdi burayı modern bir iskele olarak düşünmeyin. Burada tek bir vapur olarak düşünmeyin. Tarihi boyunca iskeleymiş burası. Tarihi boyunca limanmış. Yani yaklaşık aralıksız size iki bin beş yüz yıllık bir limandan bahsediyorum. Son hali bu. Ha bu hale gelene kadar da burada kaç iskele batırdık bilemezsiniz. Hatta bin dokuz yüzlerde bir tanesi gözümüzün önünde battı. bin dokuz yüzlerin sonlarında. Bir de anılara gelirsen, e Karaköy'ün çocukları her zaman böyle bir minik kopil, hafif de parasız olurdu. Üşüdüğümüz zamanlarda şurada bir yerde oturur bir çay içerdik en fazla. Keşke o çaycılar yaşıyor olsaydı. Keşke biz de o günlerdeki gibi çocuk, genç ve kopil olsaydık. Karaköy'ün modernite ile tanışan yüzü şimdi artık bir gurme merkezi haline gelmesi. Yani şöyle ki ünlü lokantaların ya da buradan doğmuş, kendi ünlü ve markasını yakalamış lokantaların, restoranların, işte meyhanelerin zaman içerisinde burada yerleşik kültür haline alması. Oysa ki bundan yaklaşık yüz sene önce bu kadar kozmopolit bir yerde elbette ki tek başına dükkanlardan bahsedemeyiz.
Daha çok ne var? Sokak lezzetleri var. O sokak lezzetleri dediğim şey de hep seyyar arabalarda. Aklınıza ne geliyorsa balıkçıdan tutun çiğ köfteciye kadar. Mesela Mehmet Usta. Buraya gelip de Mehmet Usta'dan ne bileyim bir balık ekmek yemek, Eminönü'nde ya da Karaköy açıklarında cavs ekmek yemekle neredeyse aynı tatlı bir şey. Düşünün, cavs ekmek. Gençliğimiz zor geçti. Efendim, Cité France, yani Fransız İş Merkezi ya da Fransız Pasajı'nın ortasındayız. Ne işim var orada? Paris'te değiliz tabii ki. Yine Karaköy'de dokların hemen arkasında bir arka sokağa bağlayan bir pasaj burası. İsmini nereden alıyor? Takdir edersiniz ki ticarette tek el yok, çift el var. Fransızı, Almanı, İtalyanı vesairesi. Buranın çok e, ne diyelim hani ticarette en üst olduğu zamanlarda bu yolları kullanarak kente girerlermiş. Fransızların çok kullandığı bir yol olduğu için buraya Fransız Geçidi ismi veriliyor. Bugünlerde yine baktığınızda içinde çok güzel kafeler, küçük küçük böyle dükkancıklar, butikler, hatta arayanlar için küçük elektronik eşyacıklar bile var. Ama sakin, sanki İstanbul'dan bir parça değil. Karaköy'e geldiğinizde mutlaka kendinize güzel bir geçit bulun ve neredeyse çağ atlamış gibi bir sokaktan bir sokağa yürüyün gidin. Fırına giren teller, bin dokuz yüz altmış yapımı. Neredeyiz? Galata Simitçisi'ndeyiz. Biz ablanın yanındayız. Ablacığım kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Şimdi kimisi simit diyor, kimisi gevrek diyor. Sen ne diyorsun?
Evet, her yörenin kendine göre has bir özel şeyi var, deyişi.
Burada ama halka diyorlar galiba, değil mi? Halka diyenler de var.
Yok, halka diyen çok az.
Hı.
Biz burada Osmanlı zamanında da tarihi simidimizi,
Şimdi herkes diyor ki benim simidim en güzel. Ee, sizin mesela senin simidinin özelliği ne?
benim simidimin özelliği taş fırın olması, malzeme kalitesi, yani çocukluktan gelip bu işi bilip de sevgimizi katarak yapması.
Hı. Hı hı hı. Sen yiyor musun simit?
Ben günde üç tane simit yiyorum.
Öyle mi?
Ekmeği bıraktım ben. Sabah kahvaltım simit, akşam ilkinti çay yanına yeriz.
Güzel. Hı hı.
Canımız istediği zaman bu vazgeçilmeyecek bir ürünümüz.
bin dokuz bin dokuz yüz altmıştan beri, bakın bin dokuz yüz altmıştan beri hem genç hem fit kalmak, ekmeği kesiyoruz, simide başlıyoruz.
Aç tok aranmaz.
Tatlı tatlı gezdik, tatlı tatlı konuşarak bitireceğiz. Nadir Güllü'nün yanındayız efendim. Karaköy deyince bir yandan yani hani bir semtin aynı zamanda şey markası ama yanına da işte Nadir Güllü'yü koyuyoruz.
Evet, markamız öyle, evet.
O da bir marka. Kaçıncı kuşak?
Ben beşinci kuşağım.
Beşinci kuşak.
yetmiş beş yıllık Karaköy esnafıyız.
Ee, çocukluğum Karaköy'de geçti. Halen de Karaköy'deyiz.
Şeye geleceğim abi. Türkiye'deki tatlı kültürü bir kere bir yere geldi mi? Yoksa bir turistik e, kültür olarak mı kaldı?
Tabii bir ülkenin mutfağı o ülkenin kültürünün parçasıdır. Baklava da kültürümüzün parçası. En az benim kadar güzel yapan, başta Antep, İstanbul olmak üzere meslektaşlarımız sayesinde baklava kültürü son yıllarda bütün dünya tarafından tanındı.
Hı hı.
Biz e, Karaköy'de olmamız Ayasofya'dan sonra çekmeden gelmeyin diyen yabancı kanalların burayı çok çekmesi, başka Discovery, C N N, El Cezire, B B C gibi kanalların çekmesi bir anda baklavayı dünyaya tanıttırdı.
Hı hı.
Böylece gelen yabancı müşteri sayımız çok arttı. Bizim dükkanın en güzel özelliği orta direkte gelebiliyor, çok zengin de gelebiliyor. Önemli olan müşterinin verdiği parada gözü kalsın istemiyoruz. Dedemizden biz bunu gördük. Dikey büyüyoruz. Şükürler olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Vaktinden çaldım senin.
Rica ederim Mesut Bey.
Ee, bir de bahçe yapmışsın. Bahçeye özel bir gün geleceğim.
İnşallah, inşallah.
Karşılıklı baklava yiyeceğiz.
Dedim ya, biz tarihin kültürü olan baklavayı önemli olan dünyaya tanıtmak ama bu arada Türkiye'mi de tanıtmak. Ben Türkiye sevdalısıyım. Yani e, Türkiye'mizin konuşan değil, konuşulan ülke olmasını istiyoruz.
İnşallah.
Onun için bu ülkede hepimiz A'den Z'ye, siz de dahil, ben de dahil, politikacı da dahil, işini güzel yaparsak, dürüst olursak bu ülke kalkınacak diyorum İnşallah.
İnşallah. Gördünüz mü Nadir Şef nasıl tatlı konuşuyor? Tatlı gezdik, tatlı dolaştık, tatlı konuştuk, tatlı yiyerek bitireceğiz. Dört adımda girdiğimiz Karaköy'ü bugünlük bitirdik. Marmara Park bugün neredeydi? Karaköy'deydi. Karaköy elbette ki dört adımda bitmez. Gezersiniz, ağzınız tatlanır, daha çok görürsünüz, daha çok bilirsiniz, daha çok eğlenirsiniz. Yani anlatacak çok şey var. Ama gelelim asıl soruya. Marmara Park A V M'ye nasıl gideceğiz? Bakın arkamda Tophane-i Hümayun var. Onun önünde de bir tramvay durağı var. Tramvaya biniyorsunuz, Cevizli Bağ'da iniyorsunuz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bir metrobüse atlıyoruz. Gidiyoruz ta Beylikdüzü'ne. Sağ tarafımıza baktığımızda kocaman bir Marmara Park A V M görüyoruz. Bir dahaki programda kim bilir neredeyiz. Buluşmak üzere.